Üç Kuruş'ta bu bölümde Kılıç İcaz resmen şov yaptı ve yapmaya da devam edecek. Şahin öldü. Yeni bir isimle anlaşmalar yapıldı. Eğer siz de üç kuruşun final olmasını istemiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede yapımcılara sayımızı göstermiş oluruz dostlarım. Necip Memili yine rolünün hakkını verdi ve bizlere Kılıç İcaz'ın efsane bir karakter olduğunu gösterdi. Önemli bir detayı söyleyelim dostlarım. İzleyicilerin büyük isteği üzerine ilerleyen zamanlarda Kılıç İcaz karşı tarafa geçecek. Yani Kartalların tarafına. Senarist bizi kırmadı. Kartal'la Kılıç'ı dost yapacak. Ama şunu da söyleyelim ki dizide çok az hastane sahnesi olduğundan başrollerden birisi vurulacak ve bunun da Kartal olacağını, kısa süreli yaralanacağını söyleyelim. Salı akşamı paylaşacağımız videoda gelecek yeni isimden ve diğer önemli gelişmelerden bahsettim. Aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz dostlarım. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.